Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere KPSS'nin açıklanmasından sonra ilk defa sesleniyorum. KPSS sonuçlarıyla ilgili biraz sohbet etmek istedim sizlerle. Onun dışında bu süreçte neler yapacağım, önümüzdeki süreçte neler yapacağım biraz onlarla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Gelin videoya geçelim o zaman. Beni tanımayanlar için, daha önceki videolarımı izlememiş olanlar için biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Gülçin, 2019 yılında Demiroğlu Bilim Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezun oldum. Bu sene KPSS'ye ilk hazırlanışımdı, yani ilk senemdi. Bir önceki videomda sizlere, şuraya bırakırım onu da, sizlerle birlikte sonucumu öğrendiğim anı ve KPSS sonuçlarımı paylaştım. Ben KPSS'den 83,70 puan aldım arkadaşlar. Yani aslında beklediğimden düşük bir puan geldi. Eğer sınavdan önce de beni tanıyorsanız, beni takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Sınava çalışma sürecimi hep sizlerle birlikte yaşamıştım. Her şeyi videoya almaya çalıştım. Özellikle ders çalışırken ders çalışma vlogları olsun, kaynak videoları olsun, çözdüğüm her kaynağı sizinle paylaşmaya çalıştım. Birlikte fikir alışverişlerinde bulundum. Ben özellikle liseden beri matematik temelim zayıf olduğu için matematikten çok korkuyordum. Bu yüzden onun üzerine ağırlıkla giderek bir çalışma strateji yapmıştım. Yani öyle bir çalışma stratejisi uygulamıştım. Bu arada ne zaman başladım diye soracak olursanız ben Aralık 2019 yılında zaten videoda atmıştım sizlere. O zaman başlamıştım KPSS 2020'ye çalışmaya arkadaşlar. O videomdan da küçük bir kesiti sizlerle paylaşırım zaten, şimdi araya koyacağım. Zaten KPSS'ye başlarken bunun uzun bir süreç olacağını biliyordum. Yani ilk girişimde kazanamasam bile yine de şansımı denemek istedim. Yine de yani bir şeyler, bir temel oluşturmak istedim açıkçası. Ben sınava aslında umutlu bir şekilde başlamıştım çalışmaya. Aralık 2019'da zaten sizlerle de video paylaşmıştım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani bunu hallederim, şu açığı kapatırım, matematikte şunun üstüne giderim, bunun üstüne giderim, tarihi şöyle hallederim gibi. Yani umutluydum ama işler pek umduğum gibi gitmedi açıkçası. Arada motivasyon eksiklikleri yaşadım, düşüşleri yaşadım. Hani bırakmak istedim kimi zaman, kimi zaman çalışmaktan çok sıkıldım. Sonuç olarak 2020 sınavına girdik ve geçen hafta bugün yani Perşembe günü 22 Ekim'de sonuçlar açıklanmış oldu. Bir önceki KPSS'nin açık sonuçlarımı paylaştığım videoma çok fazla soru gelmişti aslında bu konuyla ilgili. Bana şey söylemiştiniz, hani şey sormuştunuz. Birkaç kişi sorduğu için bunu burada paylaşmak istedim, tekrar cevaplamak istedim. Şey demiştiniz. Denemelerle KPSS'de sonucunun arasında fark var mıydı? Yani fark varsa nasıl bir fark vardı gibilerden. Evet arkadaşlar, benim maalesef bir fark vardı. Şöyle söyleyeyim. Benim deneme netlerimi asla bu kanalda paylaşmadım. Neden? Çünkü daha önce de sizlere sebebini açıklamıştım. Yine de o videoları izlemeyenler için açıklamak istiyorum. Benim deneme netlerim başka birinin motivasyon kaybına neden olabilir. Ya da benim motivasyonumda düşüklüklere neden olabilir. Hani mesela gelen yorumlardan dolayı. Bu yüzden deneme netlerimi paylaşmamak taraftarıydım.
Ama hani KPSS sonucumu sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Çünkü zaten her şey bitmiş oluyor ve yani kimsenin motivasyon kaybı olmayacağı için benim de dahil olmak üzere sonuçlarımı paylaşacağımı söylemiştim ve paylaştım da sizlerle. Sizlerden de çok güzel dönütler aldım. Hep yanımdasınız, destek oldunuz. Yorumlarınız gerek yorumlarınız, gerek beğenileriniz, gerek izlenme sayılarınız. Çok teşekkür ederim şimdiden. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, benim deneme netlerimle KPSS'deki netlerim arasında çok fazla fark var aslında. Özellikle şöyle söyleyeyim. Eğer deneme netlerimdeki gibi yapsaydım şu an sonuç çok farklı olacaktı ve çok daha yüksek alacaktım KPSS'den. Ama ben sınav anımı iyi yönetemediğimi düşünüyorum. Sınav sürecini, sınav stresimi iyi yönetemediğimi düşünüyorum. Özellikle Türkçe ile başladım ve çok fazla zaman kaybettim Türkçe'de. Yani çok fazla yanlışım çıkmadı ama beni acayip oyalayan ve modumu düşüren bir ders oldu Türkçe sınavda özellikle. Yani her şeyde bir hayır var, her şeyde bir hayır vardır, her şeyde bir hayır olduğunu düşünüyorum. Bunda da bir hayır vardır arkadaşlar. Moralimizi bozmak yok. Yine devam edeceğiz. Belki bu sene olmadı ama yine de asla yılmadan devam edeceğim. Şöyle söyleyeyim. Bu sene ben temelimi oluşturduğumu düşünüyorum. Yani genel anlamda matematik de olsa, Türkçe de olsa, tarih de olsa en azından bir temel oluşturduğumu düşünüyorum. Bunun bana çok yardımcı olacak 2 sene sonraki sınavda. Yani KPSS 2022'ye girecek miyim? Hazırlanacak mıyım? Daha doğrusu gelecek miyim değil, hazırlanacak mıyım? Bu sorunun cevabı evet. Sorular da gelmişti. Ne zaman başlarsın KPSS 2022'ye çalışmaya diye. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Aslında benim aklımda net bir tarih yok. Hani daha 2 sene var önümde. Çok fazla da böyle yavaş yavaş da gitmek istemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Ben kendimi çok sıkmadan, hani sıkılmayacağım bir şekilde yavaş yavaş böyle hani mutlu bir şekilde yavaş yavaş başlamak istiyorum. Ama dediğim gibi böyle hani çok böyle sıkı bir şekilde değil, yavaş yavaş dediğim gibi. Ne zaman başlarım henüz kesin olarak bir şey söyleyemiyorum sizlere de. Yani bana yorum yazıyorsunuz ama zaten benim başladığımı göreceksiniz. Video atıyor olacağım zaten bu kanala da. Ayrıca topluluk kısmından da yazarım sizlere başladığım zaman. Hani beraber başlamış oluruz hep birlikte, bilgi alışverişiyle birlikte, motivasyon alışverişiyle birlikte. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu KPSS 2020'nin sonucunu ve stresini üzerimden attıktan sonra başlamak istiyorum. Yani biraz daha böyle kafamı rahatlattıktan sonra başlamak istiyorum açıkçası. Gelmişti videomun altına, şu KPSS sonucumun altına. Sence KPSS 2020'ye hazırlanırken ya da sınav anında yaptığın hata neydi gibi bir soru. Arkadaşlar bence benim yaptığım en büyük hata sınav zamanını yönetememekti. Zaten bunu söyledim. Onun dışında bir tane de çok bariz bir hatam var. Keşke bir tane olsaydı. Maalesef bir sürü hatam var aslında da. Şu vatandaşlık, size daha önceki videomda da söylemiştim. Vatandaşlıktan bir değil böyle 3-4 tane soru falan. Hani dedim ki bu doğrudur dedim. Emin olamadım ama yine de işaretledim. Siz böyle yapmayın sakın arkadaşlar. O sorular benim yanlış çıktı ve doğrularımı da götürdü. Bu yüzden emin olmadığınız hiçbir soruyu işaretlemeyin arkadaşlar. Ben bunu kesinlikle yani görmüş olaraktan puanımı da düşürdü, netlerimi de düşürdü, doğru sayımı da düşürdü. Bu yüzden çok pişmanım. Vatandaşlık temelim yoktu. Sadece hani hazırlandım sınav hazırlanırken hazırlandığım zamanki temelimle girdim.
Dersler, hani mesela bazı arkadaşlarımızın derslerinde falan görüyorlar lisans derslerinde. Mesela bir hukukçu diyelim. Derslerini görüyor ve çok yakın hani o dersler birlikte. Bu yüzden hani onlara bir avantaj sağlıyor ama ben beslenme ve diyetetik okuduğum için öyle bir avantajım da olmadı. Sadece hani çalıştığım şekilde girdim. Sonuç olarak demek istediğim şu arkadaşlar. Ben yine sınava hazırlanacağım. Ben bu çilekeş halimle <laughs> yine sınava hazırlanacağım ve sizleri de bu sürecime katılmaya davet ediyorum. Kanalımı takip ederek siz de bana katılabilirsiniz. Sınav sürecime ortak olabilirsiniz. Abone olup videoları takip edebilirsiniz. Şimdiden onun da duyurusunu yapmış olayım. Videonun başında söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. KPSS 2020 sınavı geçti. Sonuçları da açıklandığına göre artık herkese büyük bir geçmiş olsun diyorum. Şöyle söyleyeyim. İstediği sonucu alan herkesi tebrik ederim. İstemediği sonucu alanları da ya da beklediğinden düşük alanları da şöyle söyleyeyim. Asla moral bozmak yok. Hayatta sınavlar hep var sonuçta. Yılmadan sürekli devam etmek gerekiyor. Sürekli önümüze bakmamız gerekiyor. Geçmişe değil de sürekli bugünü yaşamak ve önümüze bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden ben de tekrar dediğim gibi sınava hazırlanacağım ve bunları sizlerle paylaşacağım. Siz de kendi moralinizi bozmadan belki benim ilk senemdi bu. KPSS ilk hazırlanışımda. Belki sizin ikinci, üçüncü, dördüncü bilmiyorum ama belki diyeceksiniz ki bu hani kendime tekrar hazırlanma motivasyonunu bulamıyorum gibi bir cümleniz olabilir. Ama arkadaşlar bunu yapmamanız gerekiyor. Birazcık birazcık kendinize süre verin. Şu stresten kurtulun. Hani KPSS sonuçlarının açıklandığı stresinden birazcık kurtulun ve sonra yeniden boynunuz dik bir şekilde başlayın. Benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Umarım güzel bir video olmuştur. Zevkle izlediğiniz bir video olmuştur. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda yanımda olduğunuz için, bir önceki videoma gelen yorumlarınız için hepsini gülümseyerek okudum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Benden istediğiniz KPSS videoları varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Ben de onları yavaş yavaş çekmeye devam edeyim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Kendinizi sakın üzmeyin. Görüşmek üzere. Çok öpüyorum. İşe yarar tabii ki. Bu arada KPSS ben 2 yılda bir olana giriyorum. Sağlık için 2 yılda bir olana giriyorum. Bu sene Temmuz 2020'de yapılacak. Bir sonraki sene KPSS yok. 2022'de tekrar yapılacak. Umarım ona girmeye gerek kalmaz. Bu sene kazanırım diye düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Aslında kötü bir puan değil. Ama hani yani emeklerimin karşılığını almamış gibi hissediyorum.